Arkadaşlar Didim Hisar Mahallesi'ndeyim. Burada iki tane ikiz triplex villa, ev adına ne dersek diyelim iki tane yapı var. Bir tanesi eşyalı, bir tanesi eşyasız. Yerinde bakın edin, öyle karar verelim. Özür dilerim, geç kalmadan fiyatı söyleyelim. Eşyasız olan bu. Eşyasız olan bu fiyatı yedi milyon T L. yedi milyondan pazarlık var. Eşyalı olan da diğeri, diğeri de yedi milyon beş yüz bin T L. Onda da pazarlık var. Denize iki kilometre, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın, okullara yakın, Merkez Hisar Mahallesi. Yani şehrin dışında değil, villalar bölgesidir. Bu yedi buçuğa giden yol. Bu yedi milyon beş yüz bin T L triplex'e giden yol. Bu da yedi milyon eşyasız. İkisi de pazarlıklı. İki dost, iki arkadaş, iki ahbap yan yana alabilirsiniz arkadaşlar burayı. Fiyatta da pazarlık var. Gelin yerinde görün. Didim Hisar Mahallesi denize iki kilometre, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın. Buraları bir gösterelim. Ondan sonra evin içini gösterelim. Değerli arkadaşlar, bu da evimizin bahçesi. Biraz da esinti var. Öyle bir esinti insana sanki çölde susamış su gibi geliyor ya, çatlamış topraklara. Böyle bana da bu esinti gelince böyle bir ferahlanıyorum. Allah kimseyi darda, nefessiz, oksijensiz bırakmasın. Ve arkadaşlar burayı özetledik değil mi? Dışını gösterdik. İkizdir bu evler, ikizdir. Şimdi buradan evimize merhaba diyeceğiz. Bu ev yedi milyon beş yüzden pazarlık var. Yeri görün. En son ne olur? E zaten yedi buçuk diyoruz ya. Sizin bir teklifiniz var ise o uyarsa zaten siz nasıl ev almak isterseniz bizler de satmak istiyoruz. Ama uymasa olmaz. Teklif verin arkadaşlar. Takas yoktur. Eşyalar bunlar. Perdeler henüz gelmedi. Mobilyacı bunları koydu. Biz de ayağımızın tozuyla size bu evi tanıtmaya çalışacağız. Perdeler takılacak, klima takılacak, bazı aksesuarlar takılacak. Onu da arz ettik. Burası televizyon ünitesi arkadaşlar. Televizyon ünitesi bu. Bu kanepeler, bu fiskoslar neyse işte bunların adı. Perdeler takılacak. Bunlar salonumuzun içinde. Yüzümüzü çevirdik. Bu yemek masası gelecek buraya. Hani bu etrafındaki sandalyeler, bunların ismi neyse onlar da duruyor. Saat, aksesuarlar, bir şeyler takılacak. yedi milyon beş yüz dedik Didim Hisar Mahallesi'nde. Değerli arkadaşlar, bu da mutfağımız. Burası bulaşık makinesi, ocak, üstüne dablumbaz, devamında buzdolabı var. Bir çamaşır makinesi de buraya girmiş. Bunun yerini gizlemişler. Hiçbir yere bakmıyor. Salona, mutfağa bakmıyor. Onu da gösterdik. Muhterem arkadaşlar, şimdi zemin üstü birinci kata bir yallah bismillah deyip çıkalım. Eşyalı yedi milyon beş yüz bin T L. Bu evde üç oda iki banyo var. Bakın bir banyo değil. Çoğu zaman bazı evlerde iki banyo oluyor. İki banyo olunca, pardon bir banyo oluyor. Bir banyo olunca Bence banyonun biri eksik kalıyor. O yüzden burada iki tane var. Bu birinci banyomuz arkadaşlar. Birinci banyomuz bu. Oda metrekareleri geniştir. Yani ben de hani geniş olmasa hiç ne geniş ne dar demeyeceğim. Hiç konuya girmeyeceğim. Anlatabildim arkadaşlar? Geniş ise geniş diyebiliyorum. Ama oda dar ise yorum yapmadan geçerim. Çünkü dar odaya da bu oda dar desem bu da satıcı zorlar, işime gölge düşürür. O vesileyle eğer iyiyse iyi derim. Bir kötüyse çok kötü demem ama iyi de demem. Ama bunun odaları iyi arkadaşlar. Bu birinci odamız. İşte spotlar, ledler. Bu birinci oda arkadaşlar. Dikkat edin, elektrik prizleri de çok. Bazı evler çok cafcaflı ama odada bir bakarsın yani prizler az, soketler az. Panjurlar hepsi takılıdır, onu da söyleyeyim. Bu da etti ikinci odamız. Burada da iki kişilik, yani iki ayrı ayrı yatak var. Diğerinde çift vardı. Bunun önünde bir balkon var. Pazarlık var dedik arkadaşlar. Ondan sonra yallah bismillah deyin, gelin yerinde görün. İki arkadaş, iki dost yan yana alabilirsiniz. Bu banyoyu göstermiş miydik? Evet. Sonra yukarı çıkalım. Şimdi buzdolabı, fırın, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, klima, bilmem neler hepsi içinde. Perdeler takılmamış. E, efendime söyleyeyim, bir masa gelmemiş, yemek masası. Başka da her şey takılı. O yüzden muhterem arkadaşlar, zemin üstü birinci kata çıktık. Bu da merdiven kovası. Sonra sonra bu da üçüncü oda. Bakın oda metrekareleri güzel, geniştir. Onu özellikle söylemek istiyorum. Geniştir odalar. Odalar geniş. Efendime söyleyeyim, iki tane oda çift kişilik yataklı idi. Bir tane oda da ayrı ayrı yataklıydı. İşte bir bu odada iki kişi uyusa, bunun altında da etti dört. Diğer iki iki ayrı yatak vardı. Yani bir bir ayrı yatak. Heh, banyoyu. O zaman altı kişi. Zorda kalırsa biri salonda kanepenin üstünde yatar. altı yedi kişilik bir aile için iyidir. Zaten bu devirde de altı yedi kişiyi bir evde bulmak mucizedir. Bence çok zor. Ondan sonra arkadaşlar ikinci banyoyu gösterdik. Şimdi terası gösterelim. Triplex'tir arkadaşlar. Bu triplex. Sonra geldik. Geldik, geldik, geldik. Ha, şimdi içim daha ısındı arkadaşlar. İçim daha ısındı. Bu da teras. Ne içim ısındı? Teras sandviç paneldir. Bakın bazı teraslara girersin ya, sıcaktan duramazsın. O yüzden buranın çatısı sandviç panellidir. Geçen bir yerde bir ev tanıttım. Orada dedim dedim burası sıcaktan durulmuyor dedim. Ama burası sandviç panel iyi. Burada bir mutfağın altyapısı var arkadaşlar. Mutfak altyapısı var. Terasta zaman geçirmek için. Prizler var. İşte klimaların altyapısı var. Bir de kalorifer peteklerin altyapısı var. İki tane yan yana. Biri yedi, biri yedi buçuk fiyatta pazarlık var. Burayı tanıtmaya çalıştık. Bir eksiğimiz olduysa bağışlayın bizi. Saygılarımla iyi günler.